Hayat bir hikaye, her adım bir iz. Cumhuriyet döneminde birçok yıldız parladı biz biz. Biyografi yazmak bir yolculuk aslında. Geçmişi anlamak, iz bırakmak yazıyla satır satır akılda. Ahmet Hamdi Tanpınar'la başla istersen sen. Hem akademisyen hem şair, yazardı derinden. Beş şehir dedi, kültürü anlattı saatleri. Ayarlama enstitüsüyle zamanı sorgulattı. Biyografi demek hayatı belgelemek, kimin ne yaptığını satırlara eklemek. Doğum, eğitim, meslek ve başarıları, yaşadığı dönemi izleriyle yazmak anıları.
Biyografi yaz, hayatı anlat açıkça. C V özgeçmiş portreyle tamamla bu parçayı da. Cumhuriyet döneminden bir yıldızı seç. Sözlerinle can ver, geçmişi yeniden keşfet. Biyografi yaz, hayatı anlat açıkça. C V özgeçmiş portreyle tamamla bu parçayı da. Cumhuriyet döneminden bir yıldızı seç. Sözlerinle can ver, geçmişi yeniden keşfet.
Portre demek kişiliği yansıtmak demek. Sadece ne yaptığı değil, nasıl biriymiş demek. İş dünyasını, tavrını, konuşma biçimini yansıt yazıya, göster duruş biçimini. Özgeçmiş sade bilgilerle dolu. Ad, doğum, okul, iş net net ve dolu. C V gibi sunulmalı başarı sırasıyla, resmi, düzenli, okunur yapıyla.
Biyografi yaz, hayatı anlat açıkça. C V özgeçmiş portreyle tamamla bu parçayı da. Cumhuriyet döneminden bir yıldızı seç. Sözlerinle can ver, geçmişi yeniden keşfet. Biyografi yaz, hayatı anlat açıkça. C V özgeçmiş portreyle tamamla bu parçayı da. Cumhuriyet döneminden bir yıldızı seç. Sözlerinle can ver, geçmişi yeniden keşfet.
İlhan Berk, Cahit Sıtkı, Yaşar Kemal nice isim. Her biri ayrı bir yön, ayrı bir ses, ayrı bir biçim. Biyografi yazarken doğru kaynakla ilerle. Gerçek bilgiyle donat metnini, samimiyetle söyle. Artık biliyorsun ne demek biyografi yazmak. Bir yaşamı anlamak, anlatmak, aktarmak. Kalem senin elinde, sayfa senin sahnen. Yaz portreni geçmişi bugüne getiren en güzel aniden.